Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 9 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 9 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yengeç burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alıp enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili yengeçler, kılıç altılısı, kupa ikilisi, güç kartı ve değnek ikilisi. Burada bir güçlü anlaşma var, güçlü sözleşme var. Şimdi bu ikili vadelerden bu yana beklediğiniz bir haberin, beklediğiniz bir fırsatın gelmesi neticesinde olacak. Özellikle de Aslan Burcu baskın olmakla beraber Koç, Yay, Aslan etkili. Bir kişiden alacağınız bir adımla, alacağınız bir fırsatla bir sözleşme, bir anlaşma, bir ortaklık kurabilirsiniz. Bir kısmınız için ise altılı vadelerden bu yana dargın oldunuz, küs oldunuz, ayrılık yaşadığınız eş, partnerden alacağınız bir adım olabilir. Şimdi güç kartıyla beraber şimdi kendinizi oldukça güçlü hissedeceğiniz, durumları artık kontrol altına aldığınızın farkına varacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Burada dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz bir etki var. Yani sizi kıran, sizi yoran, sizi yıpratan süreçlerin artık geride kaldığını derinden hissettiğiniz, bir şeylerin artık şifalanmaya, iyileşmeye başladığını hissettiğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Yani sevgili yengeçler şöyle söyleyebilirim ki birçoğunuz için artık yeni bir dönem etkisi var arkadaşlar. Ve artık kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz bir döneme adım atıyorsunuz. Umarım bütün yengeçler burayla uyumlanır. Özellikle de ateş etkili sevgili yengeç burçları.
Tılsım beşlisi ve kılıç dörtlüsü. Şimdi beşli vadelerden bu yana çözülemeyen parayla ilgili bir durum artık sizin hayatınızda bir tıkanmaya sebep olmuş olabilir. Bu bir borcun ödenememesi, bir borcun katlanarak büyümesi, gelir gider arasındaki denge kuramamak, bir iş arayış süreci. Yani kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Burada bir arayış içerisindesiniz ve kılıç dörtlüsüyle beraber artık bu durum sizin için yorucu bir noktaya gelmeye başlamış. Bir kart çekelim. Arkadaşlar bu ödenemeyen bir borç olabilir. Bir iş arayışı olabilir. Yani burada artık beşli vadelerden bu yana sizi yoran, sizi yıpratan bir süreçle ilgili artık şifalanma, iyileşme şansınızın açılması, sorunla ilgili bir çözüm sürecine girmek. Yani burada artık sizin için sorunlar böyle su misali akıp gidecek. Bu 9 günlük süreç birçoğunuz için şifalanma süreci olacak arkadaşlar. Yenilenme süreci olacak. Ve artık önünüzü daha net göreceğiniz bir sürece de gireceksiniz. Değnek beşlisi, büyücü kartı, mahkeme kartı. Şimdi beşli vadelerden bu yana bir hukuksal mücadeleniz olabilir. Bireysel olarak verdiğiniz bir mücadele olabilir. Bu daha çok bir kadınla olabilir. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi veya bir kadının sebep olduğu bir zorluğun mücadelesini de veriyor olabilirsiniz. Kova, terazi, ikizler etkili bir kadınla bir gerginlik yaşayabilirsiniz. İlla ki bu burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burçlar etkisinde olabilir. Yani yükselen veya ay burcu kova, terazi, ikizler olabilir. Yaşayacağınız bir gerginlik sizi haklıyken haksız konuma düşürebilir. Oyunlara dikkat. Bir ya da birilerinin ekmeğine yağ sürmeyin arkadaşlar. Ve mahkeme kartıyla beraber ilahi adalet tecelli edecek. Kim veya kimler size ne haksızlık yaptıysa oyunları kendi ayağına dolanacak. Güçleneceksiniz arkadaşlar. İlahi adaletin tecelli ettiğini öğrendiğiniz anda, duyduğunuz anda veya şahitlik ettiğiniz anda artık o içsel gücü derinden hissedeceksiniz ve büyücü kartı. Şimdi büyücü kartı bize şunu söyler. Hayatında iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin neyi yeniden inşa etmek istiyorsan, niyetin, isteğin neyse gereken enerji, gereken yeteneğe, gereken güce sahipsin. Sadece burada tek yapman gereken o ilk adımı atmak. Burada korkular, endişeler, kafa karışıklığı, geçmişte yaşadığın hayal kırıklıkları, geçmişte yaşadığın başarısızlıklar, kayıplar her neyse.
Bunlar senin önüne taş koymamalı. Bunlar sana engel olmamalı. Şimdi burada geçmişin etkisini taşıdığınız görülüyor. Her ne kadar hayatınıza da yeni bir başlangıç yapma isteği ve niyeti içerisinde olsanız da bu hayatınızın her alanıyla ilgili olabilir. Geçmişin etkisinden besleniyorsunuz. Yaşadığınız kayıplar, hayal kırıklıkları, pişmanlıklar, geçmişten özgürleşin çünkü önünüz açık. Şifalanma dönemine giriyorsunuz sevgili yengeç burçları. Evet, para olarak oldukça, iş olarak şanslı bir dönem. Arkadaşlar bakın kılıç onlusu geldi. Yani beklediğiniz bir fırsat, beklediğiniz bir para, beklediğiniz bir destek sonunda geliyor. Üretkenliğiniz artacak. Bir de şunu söylemek istiyorum. Özellikle de toprak etkili sevgili yengeç burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskın alıyor olabilirsiniz. Biriniz bir olacak. Özellikle de kendi işiyle uğraşan arkadaşlar kazançlarınız artacak ve görünürlüğünüz artacak. Yani burada para anlamında, finansal anlamda kendinizi güvende hissedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Bir de bir kısmınız için ise beklediği terfinin gelmesi, beklediği yükselişin sonunda gerçekleşmesi, bir projede yer almak, bir projeyi ortaya koymak ve orada yeteneklerinizi sergilemek. İş, kariyer ve para kapınızla ilgili oldukça şanslı bir dönem içerisinde olacaksınız sevgili yengeç burçları. Bakın 9 günlük sürece niyet aldım ve tılsım dokuzlusu geldi. Tılsım dokuzlusu ise şunu ifade eder. Finansal istikrar, finansal güvence, kendinizi huzurda hissetmek, kendinizi güvende hissetmek, yatırımlarınızın meyvesini toplamak, niyet ettiğiniz yatırımlarla ilgili daha somut adımlar geçmek gibi. Yani burada oldukça şanslı etkiler alacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız sevgili yengeçler. Bir kısmınız için ise çok güzel bir yeni iş başlangıcı var. Son bir kart çekmek istiyorum ve tılsım üçlüsü. İşbirlikleri, ortaklıklar çok güzel olacak arkadaşlar. Özellikle de ortaklı iş yapan sevgili yengeç burçları burada artık daha böyle kontrolü ele aldığınız bir dönem içerisine gireceksiniz. Yaşadığınız iletişim problemlerini çözeceksiniz. Yaşadığınız fikir ayrılıklarını çözeceksiniz. Yani burada artık yeteneklerinizi sergiliyorsunuz. Çok güzel enerjiler var burada sevgili yengeç burçları ki güneş kartı geldi. Burada ikinci bir kazanç kapısı yaratmak isteyen, işini büyütmek isteyen, işini uluslararası boyuta taşımak isteyen, yani burada küreselleşmek isteyen sevgili yengeçler, bununla ilgili çok güzel fırsatlar elde edeceksiniz ve çok güçlü kişilerle işbirlikleri yapacaksınız. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.